Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, yorum yapan tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Yine aynı kanal adı altında TikTok ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan da bana ulaşıp üzerinizdeki negatifleri ve aklınızdaki kişinin tam olarak düşüncelerini gerek tarot gerekse kahve ile sizi canlı bakımla yansıtabilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifimize Aslan burcumla devam edeceğiz. Öncü burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım niyetlerimizi alalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da evrene gönderdim. Aslan burcum öncelikle bak. Bir sıkıntın varmış, o sıkıntını tamamıyla atmışsın. Bak bu da kalp, görüyor musun ucundaki kalbini. O sıkıntı da bitmesi gereken bir ilişkini tamamıyla sonlandırarak doğru bir karar vermişsin. Bundan sen her ne kadar böyle üzgün olsan da, yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım bir kararsızlık içerisinde olsan da doğru yaptığının gayet net resmi, çünkü tabağının içi tamamıyla aydınlanıyor. Bu da attığının göstergesi ve hatta şurada şunu söyleyebilirim. Bak melekler kadar özgür bir resmin çıkmış burada. Yani yanlış insana yanlış değer vermişsin. Çok da sabretmişsin ama o insan bunun kıymetini, senin kıymetini, verdiğin emeğin kıymetini bilecek bir yapıda, bir karakterde birisi değil. Şurada da ayrı bir aslan burcum. Bak iki tane kalp birleşimim var. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsin. Bu başlayacağın ilişki normalde tanıdığın iş hayatında, bak içinde kesinlikle A ve P harfi olan sevgili aslan. 3 vakte kadar, yani 3 haftaya kadar sizin iş arkadaşlığınız ilişki boyutuna geçebilir.
Yani sen <clears throat> çok şu an ilişkiye hazır olmasan da, çünkü bu tarafın boş, biraz da kafayı rahatlatmak, yalnız kalmaktan taraftarısın ama karşıdaki sana kesinlikle o niyetle bakmıyor ve o niyetle yaklaşmayacak ve ikinizin de kalbi birleşik duruyor. Yani ileriki dönemlerde senin de onun sana olan yaklaşımı hoşuna gidecek. Sevgili aslanlar, bak üzerinize bir böyle bir gezegenlerin yer değiştirmesinden, mevsim geçişinden kaynaklı böyle bir bitkinlik olabilir. İş hayatından bir bıkkınlık olabilir, ilişki hayatınızdan bir bıkkınlık olabilir. Çünkü burada stabil bir üzgünlük görüyorum. Stabil, anlamsız, sizin bile anlam veremediğiniz bir duygu durum bozukluğu ya da halsizlik, sürekli uyku hali gelebilir. Bu da sizden kaynaklı değil, burcunuz ve karakteriniz yapısından ve dediğim gibi mevsim ve gezegenlerin yer değiştirmesinden kaynaklıdır. Bunu en az minimum şekilde sevdiklerinize yansıtmadan, çünkü öfke kontrolünüzü de bulamayabilirsiniz. Ay şurada çok güzel bir tane aslan burcum çıkmış. Aslan burcum, zafer senin bak. Hem kurt var, tamam mı? Hem yol var hem de ay yıldız var. Yani ay var. Ay. Tamam mı? Bunların hepsi senin uzun zamandır istediğin bir başarı. Bir referans olabilir. Bak şurada çünkü bir gölge var. Bir referansla kaynaklı olabilir. Sen bir yola gideceksin. Tamam mı? Başarının yoluna gideceksin. Bu manevi bir yol da olabilir. Yani illa yol dediğimde yol değil. Güzel bir yola, yeniden hayatını sıfırdan çekmeye ve başarılı bir döneme girmeye hazır olabilirsin sevgili aslan. Ve yalnızsın da, yani kimseden bir beklentin yok. Bir ilişki beklentin yok. Hani derler ya, eyvallahsız bir yaşam talebin var. O eyvallahsız yaşam talebine de verdiğin emeklerin karşılığında, sabrın karşılığında alacaksın ve sen yanlış insana yanlış değer vermektense hep böyle yalnız kalmayı tercih eden bir öncü aslansın. Tamam mı? Ve ay yıldızın o kadar parlak ve o kadar güzel çıkmış ki yolun, bahtın senin açık. Hiç korkma. Bak şurada da gözü arkasında kalan bir aslan burcum var. Sen biraz böyle ailenden uzak mı kaldın? Onun duygusallığını mı yaşıyorsun bilmiyorum ama böyle yalnız tek başına kafan arkada, yani gözün arkada, kan bağın olan, bak şurası senin hanen. Kan bağından kaynaklı, hayat ağacından kaynaklı böyle sende bir üzülme, özlem, normal hayatın, kendi hayatın düzenliyken kendi kendine böyle eski hayatını, aile hayatını özleyen bir aslan var.
Evet Aslan Burcum. Sana bir aileyle kavuşma vakti vermiş mi? Vermiş ama yani 21 diyor. 21 gün 21 hafta diyor. Yani sanırım sen ailenden çok uzaktasın. Uzaktasın evet. 21 gün veriyor. Ve bu kadar ailene düşkün olman da gerçekten senin daha güçlü, daha çevik, daha hayata karşı hırslı olmanı sağlamış ama ailene olan bağ. Ve sen bir tane erkek kardeşin var sanırım, ona çok bağımlısın. Onu çok özlemişsin. Allah kavuştursun. Şurada da ayrı bir Aslan Burcum. <clears throat> Burada tek olumsuz olan bakım seninki olacak. Çünkü burada bir düğüm var. Bak şurada sevdiğinle kafa kafaya gelmişsin. Ya ilişkinle kafa kafaya kopma derecesine gelmişsin ve şu anda da aslında iletişim yok. Ters düşmüşsünüz. Bak bağlantınız bile yok. İkinizin de yönün arkasına dönük. Telefonda belki telefondan bile engellenmiş bir durum olabilir. Bu da <clears throat> üçüncü kişiden aldığınız bir kötü enerji var. Tamam mı? Normalde her şey yolunda giderken bir anda kafa kafaya gelmişsiniz. Anlamsız bir kavga olmuş. Yani haklı ama anlamsız, şöyle haklı. Şimdiye kadar konuşmadığınız aranızda birinizden birinizin kesinlikle bu sensindir. Çünkü aslanlar öncülük yapmayı, lider yapmayı ve konuşmayı yapmayı sever. Bu konuşmayı büyük bir ihtimal sen yapmışsın ve ayrılık kararını da yine sen almışsın. Ama kesinlikle eğer yolunda giden bir ilişkin varsa ve birdenbire bu konuşma gerçekleşip bozulduysa, bak şurada kocaman bir tane yılanın ve düğümün var. O düğümün açılması ve negatifin gitmesi lazım. Hadi aslanım, niyetini tut. Bak kalp çıkıyor, gördün mü? O negatiften sonrasında siz tekrar hiçbir şey olmuyor. Negatif enerjiyi gönderdikten sonrasında hiçbir şey olmamış gibi aynı ilişkiye devam edeceksin. Sen şu an tamamıyla bitti desen de o ilişki bitmemiş. Mantıken bitirmiş olabilirsin ama aklen ve kalben asla o ilişkinin bittiğini düşünmüyorum. Hatta iddia ediyorum. Beni bul. <laughs> Sevgili Aslan, bak burada sana hep 21-24 tarih vermiş. Eğer ilişkilerinizde, hayatınızda bir şeylerin değişmesini bekliyorsanız ve bir tarih bekliyorsanız bunun gerçekleşmesi sizin için alacağınız haber de olabilir. 24, 21, 20 sayısını vermiş.
Evet, dileğiniz de iki dilek olarak gelmiş. Henüz daha gerçekleşecek bir dilek kıvamına gelmemiş. Evet sevgili aslanlar, <clears throat> dediğim gibi haneniz gayet aydınlık. Ama dediğim gibi bir arkadaşın üzerinde negatif enerji var. O negatifi de bir şekilde kaybettikten sonrasında ilişkiniz kaldığı yerden devam edecek. Hadi bakalım aslanlar, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.